Arkadaşlar selamlar, iyi akşamlar hepinize. Kırtasiye TV'den merhaba arkadaşlar. Yeni bir sepet oluşturacağız. Yeni kataloglar geldi arkadaşlar. Bir yayınımı kontrol ediyorum. Hemen detaylı bir şekilde sizlerin de yardımıyla başlayacağız arkadaşlar. Ayarlarıma bakıp hemen kataloglara başlıyoruz. 14 Ocak Şok Market, 20 Ocak BİM ve 21 Ocak BİM arkadaşlar. Ürünlere bakacağız. Güzel ürünler var. Kırtasiye TV'ye abone olun, yorumlarla bulunun arkadaşlar. Bildirim zillerini açın. Bizler her video yaptığımızda sizlerle iletişim halinde olalım arkadaşlar. 14 Ocak Çarşamba günü Şok Market'in bir nevi ürün yağmuru var. Bebek ürünleri öne çıkıyor arkadaşlar. 20 Ocak'ta da Salı günü BİM'in ürünleri gelecek. 21 Ocak'ta da arkadaşlar güzel ürünler söz konusu olacak. Çarşamba ürünleri biliyorsunuz iste gelsin olacak. Onlar da var arkadaşlar. Bedava kargo ile Şok Market tüm ürünleri sizlere getiriyor arkadaşlar. Onlara da bakacağız. Aynı BİM'deki strateji burada da geçerli. Ürünü seçiyorsunuz. Ücretini ödüyorsunuz. Adresinizi veriyorsunuz. Detaylı bir şekilde arkadaşlar sizin evinize kadar geliyor. Çarşamba fırsatlarıyla başlayacağız. Oyuncak şoktan alınır ile devam edeceğiz arkadaşlar. Mükemmel oyuncaklar var. Onlara da bakacağız tek tek arkadaşlar. Fisher Price ürünleri öne çıkıyor. İste gelsin 2 sayfa olacak arkadaşlar bu haftada 14 Ocak haftasında. Beyaz eşya alacaksanız eğer A101 ve Şok Market'teki ürünleri kıyaslayın arkadaşlar. İhtiyacınız doğrultusunda ürünleri alın. Daha sonra haftanın fırsatlarını yeniden arkadaşlar bir nevi geçtiğimiz haftanın kataloğuna benzer zeytinyağları, pirinçlerle güzel indirimler var arkadaşlar. Onlara da geri döneceğiz, bakacağız.
BİM'de sauna var arkadaşlar. Her evin ihtiyacı diyebileceğimiz bir ürün değil ama saunayı geçtiğimiz aylarda da getirmişlerdi. Bu ayda arkadaşlar 21 Ocak'ta da getirecekler. 95 bin liraymış arkadaşlar sauna. Sauna ihtiyacınız varsa 21 Ocağı bir yere not edin arkadaşlar. Bingo'nun bulaşık makinesi kapsülü gelecek. Ona da bakacağız. Havalar soğudu arkadaşlar. Bugün kar tatili vardı İstanbul'da. Diğer şehirlerimizde de vardı. Yarın için bir açıklama oldu mu tüm ülkemizde? Eğer yorumlarda değişik değişik şehirlerdeyseniz arkadaşlar bilgilerinizi alabiliriz. Hava bugün çok soğuktu. Aman arkadaşlar tedbirinizi alın. Soğuklar çok arkadaşlar. 20 Ocak Salı'da Torku bisküviler yeniden gelecek arkadaşlar. Onlar da %44 indirimdeymiş Salı gününde. 20 Ocak kataloğunda bir şey göstereceğim size. İnanamayacaksınız arkadaşlar. Konu Sarıyer gazozu ile ilgili. Ona da geldiği zaman bakarız arkadaşlar. LED ekran gelecek. Bu LED ekran 55 inç iç mekan ürünü olarak geliyor arkadaşlar. 39.500 lira, bir nevi billboard tarzında. Bu ürün de BİM'e gelecek arkadaşlar. Kumtel'in buzdolabı 21 Ocak'ta. Spor yapmak isteyenler 21 Ocağı bekleyecek arkadaşlar. Ürünler de şahane güzel ürünler var. Örnek veriyorum, ben bisiklet seviyorum çok. Ev bisikleti 5750 lira arkadaşlar. Gayet de güzel bir ürüne benziyor. Koşu bandı var. Otomatik eğimli koşu bandı da varmış arkadaşlar. Ona da bakmak isteriz. Bir de 3D yazıcı gelecek 21 Ocak'ta BİM'e arkadaşlar. Çarşambadan başlayalım. Nedir ne değildir devam edelim arkadaşlar. İlk mesajımızı okuyalım. Zeynep mesaj atmış. Merhaba demiş. Zeynep hoş geldin. Teşekkürler. Kırtasiye TV'den selamlar. Arkadaşlar bebek ürünleri bu haftaya özel BİM, A101 ve Şok Market'te olacak. İlk önce bebek ürünlerine Şok Market merhaba diyor arkadaşlar. Bebek yorganı gelecek, battaniyesi, bebek yastığı ürünlerin arasında. Üçlü bebek çorabı var arkadaşlar. Lisanslı pijama takımı, soket çorap da diğer ürünler arasında.
Figürlü hasırlı büyük boy sepet varmış. 349 liramış. Bir hayli pahalı geldi bana. Diğer ürünlerden arkadaşlar mama kaşığı var. Mama tabağı. Mataralar gelecek. Cam şişeler var. Pipetli cam şişe var arkadaşlar. Bebek taburesi var. Klozet aparatörü demişler. Klozetler için rahat otursun minikler diye arkadaşlar. Su kovamız var. Küvetimiz var. Katlanabilir küvet. Bu ürünlerin arkadaşlar benzerleri A101 ve BİM'de. Fiyatlarına bakıp detaylı bir şekilde inceleyin arkadaşlar. Zaten videolarımızda, kanalımızdaki videolarda karta hepsini bıraktım arkadaşlar. İzlediğiniz zaman kartlar sizi yönlendirecek. Oyuncaklara bakalım. Mama sandalyemiz Pilsan ürünü midilli at geliyormuş arkadaşlar. Bir de yer korosu varmış bu soğuklarda. Önemli arkadaşlar, 249 TL bu ürün. En çok sevdiğimiz ürün Tospik arkadaşlar. Tospik 100 TL'ymiş. O da 14 Ocak'ta Şok Market'e gelecek. Go Kiddy'nin 4x4 arabası var. USB ile şarj edilebiliyor arkadaşlar. Peşin fiyatına da 3'e bölünüyor. Fisher Price'ın oyun hamurları geliyor. İlk motosikletim varmış. 449 TL arkadaşlar. Peluş ayıcık var arkadaşlar. O da Pufu marka olarak gelecek. Bir de puzzle'lar var. Ben de bir puzzle tutkunuyum. Bunu her zaman ve hep söyleyeceğim arkadaşlar. Puzzle'a da ben de bakacağım. 1000 parça puzzle 90 liraymış arkadaşlar. Sudan ucuz. İste gelsin ürünlerine bakalım. Buralarda ahşap ürünler öne çıkıyor. Masa takımımız var. Küçük arkadaşlar MDF kaplı 6 kişilik masa gelecekmiş. O da orta yer sehpası var. Televizyon üniteleri var arkadaşlar. Değişik bir ürün, ihtiyacınız olabilir. İste gelsin arkadaşlar. Ücretsiz kargo, beleş kargo ile, bedava kargo ile evinize geliyor. Altus ürünleri Şok Market'te. Bunlar da bedava kargo ile sizlerle birlikte. Buzdolabı, bulaşık makinesi, çamaşır, mini buzdolabı ve çift kapılı buzdolabı arkadaşlar ürünler arasında. Arkadaşlar beğenilerinizi bekliyorum. Kanalımıza abone olun, yorumlarda bulunun. Yorumları atın Zeynep arkadaşımız gibi. Kalp atarsanız da sevinirim. Yoruma sevinirim. Like'a seviniriz arkadaşlar. Şimdiden çok teşekkürler. Evet, haftanın fırsatlarına devam edelim. 14 Ocak'ta haftanın fırsatları Şok Market'te. Undu arkadaşlar %15, zeytinyağı %10, pirinçte %12 indirim var.
Diğer ürünlerde de gözümüze çarpan yağlı peynir %14. Yoğurtlarda arkadaşlar örnek veriyorum 5 lira 6 lira bir indirim var. Amigo'larda da abur cubur Amigo olmazsa olmazımız %13 indirim var arkadaşlar. Haftanın fırsatlarına temizlik ürünleri devam edelim. Şampuanları görüyorum burada. Temizliklerde Mintax ekstra güçlü şok markası arkadaşlar bu biliyorsunuz. Bunlarla çamaşır suları %16 indirimdeymiş. Riso çamaşır sıvı çamaşır deterjanı var. O da %53 indirimde olacak arkadaşlar. Hijyenik petleri görüyorum burada. Daha sonra arkadaşlar Sensodyne diş macunları da %30 indirimdeymiş. Onlara da bakarsınız. Hemen BİM'e bakalım. 20 Ocak. Evet arkadaşlar, yılbaşını bekliyorduk. Ocak ayı gelsin diyorduk. Şimdi sırada 20 Ocak kataloğu ve 21 Ocak kataloğu var. Tuvalet kağıdı, kağıt havlu geliyor. Bulaşık makinesi kapsülü 215 TL'ymiş arkadaşlar. Bingo ürünleri 215 TL'ymiş. 10 kilogram Rinso deterjanımız 339 TL arkadaşlar. Diğer ürünler de bir hayli çok. İhtiyacınız varsa detaylı bir şekilde kanalımızda da var arkadaşlar. Buradan da anlatıyorum size. Daha sonra isterseniz yeniden geriye dönebiliriz arkadaşlar. Tavuğumuz gelecek, toz peyniri gelecek. Kaz eti varmış arkadaşlar. Donuk kaz eti 449 TL'ymiş. 1 kilogram kaz eti. Allah Allah, donuk olarak gelecekmiş arkadaşlar. Sucuk gelecek. Dana dönerimiz var. 500 gram dana döner 249 TL arkadaşlar. Kefiri görüyorum burada. Ayran görüyorum. Yoğurtlar her zaman olduğu gibi 5 kilogram yoğurt 179 TL'ymiş arkadaşlar. Bisküvilere bakalım. Abur cubur olmazsa olmazımız Torkular yine indirimde, %44 indirimdeymiş arkadaşlar. Yaşam yulaflı bisküvi yeni ürünmüş bu. 35 TL'ymiş. Alınır denilebilir arkadaşlar. Sırmanın maden suyu var. Sarıyer gazoz arkadaşlar. 4 çarpı Sarıyer gazoz. Şurada Sarıyer gazozun logosunu kapattığımızda Coca-Cola değil mi arkadaşlar? Yerli milli Sarıyer'in yerli milli Coca-Cola'yı arkadaşlar paketini aynı yapmış. Neden sizler de kırmızı yaptınız ki? Kapaklarınız kırmızı. Karşıdan gördüğünüz aynen Coca-Cola gibi duruyor. Yani bunu da biraz düşünsün firmalar. Eğer böyle bir şey yapacaklarsa tabi. Tercih sizlerin arkadaşlar. Pepsi olsun, Cola Turka olsun, Sarıyer gazoz olsun.
Her şey var arkadaşlar mağazalarımızda. BİM'de Coca-Cola yok. Migros'ta, A101'de, Şok Market'te arkadaşlar. Kurabiye çeşitleri gelecek. Çikolata kaplamalı gofretimiz var. Nestle Lion gelecek arkadaşlar. Bir de fındık ezmesini görüyorum buradan 88 TL'ymiş. Ayva lokumu Osmaneli ürünü 99 TL arkadaşlar. Patates cipsleri, mısır cipsi de var. Onlara da bakarsınız. 21 Ocak'ta saunalar 95.000 lira. LED ekranlar 39,5 39.500 lira arkadaşlar. Ben burada en çok 3D yazıcıyı sevdim. Ama nedir ne değildir bu markayı bilmiyorum. Acaba ilgilenen varsa yorumlarla yazabilirler. Daha sonra izlerseniz arkadaşlar. Bu iyi midir kötü müdür? 15.990 liraymış arkadaşlar. Mini buzdolabı gelecek, vantilatör, bir de Kumtel'in buzdolabı var arkadaşlar. Spor olmazsa olmazımız 21 Ocak'ta spor yapacağız ve BİM'e gideceğiz arkadaşlar. Ağırlık sehpası, mekik sehpası, eğimli koşu bandı, bir de arkadaşlar yeniden eğimli koşu bandı gelecek. Birisi Vuit, birisi Max Fit arkadaşlar. 23.900, 39.900 lira. Spin Bike da 5.750 lira arkadaşlar. Unutmayalım. Bunlar 21 Ocak'ta çarşamba günü arkadaşlar olacak. Bunları nasıl alıyorsunuz? BİM'e gidiyorsunuz. Ben buzdolabı alacağım ya da koşu bandı alacağım diyorsunuz. Ücreti ödüyorsunuz. Evinize arkadaşlar ürün geliyor. İşlem bu kadar basit. Bugünkü yayınımız fazla arkadaşlar izlenmedi. Ben de yavaş yavaş sonlandırayım. Şöyle bir kısaca geçeyim yeniden. Yeniden bir arkadaşlar gelebilir. Herkes duysun diye arkadaşlar. Çarşamba günü Şok Market'te bebek ürünleri var. Perşembe günü bebek ürünleri A101'de. Cuma günü de bebek ürünleri BİM'de arkadaşlar. Unutmayın bunları. Bebek ürünü haftası diyebiliriz arkadaşlar. Bu haftaya özel. Oyuncaklar 2 sayfa olarak gelecek. Şok Market'te 14 Ocak'ta iste gelsin ürünleri her zaman olduğu gibi bedava kargo ile geliyor arkadaşlar. Onlara da bakarsınız. Detaylı bir şekilde zaten tüm ürünlerin hepsi Kırtasiye TV'de mevcut. Sizlerden istediğimiz like'a basın arkadaşlar. Kanalımıza abone olun, yorumlarda bulunun. Bildirim zillerini açın. Bizler canlı yayın yaptığımızda hemen sizlere ulaşalım arkadaşlar. Ben yavaş yavaş sonlandırayım. Soğuklara dikkat edin arkadaşlar. Hava bir hayli soğuk. Kırtasiye TV'den de ayrılmayın.